Miatür tasarımların tamamı bana ait. 10 e, pano içer, içeride var, birinci ve ikinci mahfilde. E, bir pano da dışarıda var. İçeridekiler daha çok e, ayet referansıyla e, dini konuları e, resmettiğim, tasarladığım tasarımlar. Burada da. Cami'nin hem dışında olduğu için hem de ismini de aldığı Barbaros Hayrettin'in onun hayatını anlatan bir tasarım yapmak istedim. Müslüman kadın bir sanatçı olarak bu benim için İstanbul'un iki yakasında, Anadolu yakasında Çamlıca Camii'nde, Avrupa yakasında Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde nasip eden Allah'a şükürler olsun. Gerçekten bir e, hattat veya müzeyip olduğunuzda eserlerinizin bir camide olması belki şaşırtıcı değil ama bir minyatür sanatçısının, hele ki kadın bir minyatür sanatçısının böyle yüzyıllarca inşallah ayakta kalacak eserlere imza atmış olabilmek benim için çok büyük bir mutluluk. Böyle güzel bir projede yer almak tabii ki bizim için de bir e, şereftir. 10 aylık bir süreçti. E, zorlu ve yorucu bir süreçti. Ama sonucu güzel oldu. Buradaki beş tane minyatür panonun uygulaması bize ait. Sıraltı tekniği kullandık. Ee, başlangıçta desenler e, ozalitten çıkartıldı, sonra iğneleme tekniğiyle delindi. Desen kömürle objeye aktarıldı, tahirlendi daha sonra boyama işlemine geçildi. Boyama işleminden önce renk eskizleri yapıldı, e, tasarımdaki renkleri birebir tutturmak için. Üç günlük bir fırınlama süreci var. Önce e, objeler sırlanıyor, bir gün dinleniyor sırların kuruması için. Daha sonra fırına yükleniyor. 8 saat pişiyor. Daha sonra bir soğuma süreci var. Ondan sonra da eserlerimizi elimize alıyoruz. Her fırın çıkışında inanın bütün samimiyetimle söylüyorum. Şöyle birbirimize bakıp gözlerimiz doluyor. Yani bir doğuma şahit oluyoruz. O fırın çıkışlarını, ürünleri elimize aldığımız zaman da bütün çektiklerimiz unutuluyor, uçuyor, gidiyor. İnanılmaz derecede keyifli. Bir süreç gibi geliyor. Bir dikili taştı benim hayalim. Bir eser bırakmaktı. Çocuklarıma bir miras bırakmaktı. Anneme babama bir gurur yaşatmaktı. Ben bu anlamda burada bir hayalimi gerçekleştirdim. Vesile olan herkese minnettarım, teşekkür ederim.